Bu ne güzel koku böyle, bu ne güzel koku. Gül bahçesinden yoksa gelen o mu? Gece mi bu gelen, misk mi, amber mi bu? Bu ne güzel koku böyle, bu ne güzel koku. O pazardan tezcecik yoksa o mu geliyor? Yoksa güzelimiz geri mi geliyor ne? Bu nasıl yüz böyle, bu nasıl ışık? Bu nasıl ay böyle, bu nasıl güneş? Mağaradan mı çıktı, dağdan mı iniyor o yalnızlığın adamı, o dost? Boş yere arama şarap testisini sen. Koklama onun ağzını boş yere. Şu meyhaneciden mi geliyor sandın onu? Dostum, onu sen kendin gibi belleme. Yolda o yapayalnızsa ne olur? Başında sarık yoksa ne çıkar? Ne bundan güneşe bir leke olur, ne ayın gösterişine zarar. Bu gece uyuma dostum, uyuma. Bir kolayına getir, bul onu. Sarhoşlar meclisine hep böyle geceleyin gelir o. Bu gece uyuma dostum, uyuma. Biz duvara asılı duran resimleriz. Bizi yapan ressamın varlık şavkı. Duvarın üzerine bir vurdu mu, bakarsın o anda canlanıvermiş, kımıldanmışız. Onun selvi boyu bir göründü mü, bakarsın dünya güllük gülistanlık. Kalktı bir salındı, kendini bir gösterdi mi, bakarsın kıyamet koptu gitti. Bakarsın Kalinus gibi hassalar ülkesindedir o. Bakarsın hayret yurdunda dolaşır, tıpkı hastalar gibi. Sustum artık ben, sustum artık. Bu şiir ondan utanıyor.